Şimdi Üstad sabahlara kadar Ayasofya'da ibadet ediyor, dualar ediyor. O günlerde de Yunanlılar İngilizlerden aldıkları kuvvetle, 50 bin kişilik kuvvetle İzmir'i zaten işgal etmişler. Konya'ya doğru ilerleyecekler. O gece sabahlara kadar Üstad dualar ediyor. Bu işin yapılamaması, bunların muvaffak olmaması için. Molla Süleyman aslen Doğu Beyazıtlı fakat Biga'nın Güvemalan köyünde. Allah nasip etti kaç defa, yani o Molla Süleyman'ı bulmalarımız da ayrı bir hikaye, ayrı bir macera. Bandırma'ya gidiyorum. Orada Ataş diye ta Bursa'dan tanıştığımız bir kardeş var. Az önce Süleyman amca buradaydı diyor bana. Hadi koşuyorum tekrar garaja. Güvemalan köyüne gidiyorum. Diyorlar ki Bandırma'dadır. Ya böyle mekik dokuyoruz Molla Süleyman'ı bulabilmemiz için. Böyle bu gibi insanlar bir defa da değil. 2, 3, 4 defa bulup ziyaret ediyoruz. O da üstada hizmet ediyor. O Ayasofya'da kaldığı zaman Bediüzzaman Hazretleri bu Yunan kralı Venizelos'un bir maymunu var. Gece gündüz maymunla yatıp maymunla kalkıyor. Bir gün gece vakti hor hor uyurken maymun gırt diye gırtlağına sarılmış, Venizelos'u gebertmiş. Ve ertesi gün yine Molla Süleyman üstada çorba, gazete almaya çıkıyor. Gazetelerde bu haber. Maymunun Venizelos'u öldürmesi haberi. Bediüzzaman Hazretleri o kadar tebessüm buyuruyor ki Süleyman, Süleyman, bu kahraman, bu mücahit hayvana gel bir mersiye yazalım. Mersiye zaten malum haliniz edebiyatımızda bir ağıt. Yani ölünün arkasından yazılır. Ve ma ya'lemu cunude rabbike illahu. Rabbinin ordularını ondan başka kimse bilemez. Müddessir suresinin ayet meali. İşte o cünuttan bir gazi şahit. Molla Süleyman bir kalem, bir kağıt veriyor. Üstad maymuna mersiyeye başlıyor. Nevi hayvandaki meymunu Said. Ey maymunu meymun. Yani mesut, bahtiyar, saadetli maymun. Kafirleri mahzun, Yunan'ı da mecnun eyledin.
Öyle bir tokat vurdun ki siyaset çarkını bozdun. Hem o günler kardeşlerim İstanbul İngiliz işgali altında. İstanbul'da İngiliz, Fransız ve İtalyan bayrakları dalgalanıyor. İngiliz işgal altında Yunanlıların hücuma geçeceği bunu yazabilmek. Bediüzzaman Hazretleri hakikaten eşsiz bir kahraman abiler, kardeşlerim. Zaten yeni öğrendiğim bir cümle var Üstad'dan. Hayatımda diyor iki kelimeyi öğrenemedim diyor Üstad. Biz unutmak, biz de korkmak. Demek ki Üstad'ın şeyinde, dünyasında, aleminde korkmak ve onu <laughs> unutmak yoktur. Kafirlere mahzun, Yunan'ı da mecnun eyledin. Öyle bir tokat vurdun ki siyaset çarkını bozdun. Lloyd George'u kudurttun, Venizelos'u geberttin. Hem de İngiliz şeyine Lloyd George'u kudurttun, Venizelos'u geberttin. Mizan siyasette, yani siyaset terazisine pek ağır oturdun ki küfrün ordularını, zulmün leşkerlerini bir hamlede havaya fırlattın. Başlarındaki maskelerini düşürüp maskara ederek bütün dünyayı güldürttün. Cennette mübeşşer olan hayvanların istirine gittin. Cennette saitsin çünkü gazi hem şehitsin. Yani bazı hayvanlar Salih Aleyhisselam'ın devesi gibi, ondan sonra evet Süleyman Aleyhisselam'ın hütüdü gibi, Ashab-ı Kehf'in köpeği gibi hep cennetle müjdelenen hayvanlarmış bunlar. Maymuna da üstad sen de diyor cennetle müjdelenen hayvanların yoluna gittin diye.